Elazığ'da yaşayan ve beynindeki tümör nedeniyle Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın himayesinde tedavisi süren dokuz yaşındaki Taha Kemal Sis, evinden gördüğü eğitimin sonunda ilk karnesini okulda aldı.
Göz sinirlerindeki tümör nedeniyle sol gözü görme yetisini kaybeden, sağ gözü de yüzde yedi gören Taha Sis'in tedavisi sürüyor. Hastalığı ile mücadele eden ve akranları gibi okula gitme hayalini rahatsızlığı nedeniyle gerçekleştiremeyen Sis için Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından evde eğitim görmesi için öğretmen görevlendirildi.
Taha'yla Ekim ayında eğitim öğretime başladık. Taha'nın şu anda üçüncü sınıfta olması gerekirken zorlu tedavi sürecinden, pandemiden okula hiç gitmediği için yeni yeni birinci sınıf seviyesinden başlayarak zorlu bir süreçten geçtik. Zorlu bir eğitim öğretim sürecimiz var. Buna rağmen güzel bir yol kat ettiğimizi düşünüyorum.
Şehit Faruk Demir İlkokulu üçüncü sınıf öğrencisi olan ama hastalığı nedeniyle okula gidemediğinden birinci sınıf derecesinde eğitim gören Sis, hastalığıyla mücadele ediyor, diğer yandan da derslerini aksatmıyor. Taha Kemal Sis verdiği mücadelenin sonunda ilk karnesini almanın heyecanını yaşadı. İlk defa okula giden Sis, karne sevincini annesi, öğretmeni ve arkadaşlarıyla paylaştı.
Hasta olduğumdan dolayı okula gidemedim. Öğretmenim geldi bana evde eğitim verdi. Sınıfa geldim, çok mutlu oldum. Karnım aldım, arkadaşlarla sohbet ettim. Arkadaşlarla oturduk, oyunlar oynadık. Tayyip dede ilk e, okumayı öğrenince senin ismini ilk önce öğrendim. He, çok teşekkür ederim.
Anne Azine Sis de oğlunun ilk karnesini almasının kendisini mutlu ettiğini söyledi.
Üç yıldır gördüğümüz zorlu bir tedavi süreci vardı. Bu süreç içinde Taha hiç okula gelemedi. Bugün ilk kez karne aldı, karne sevincini yaşadı. Ee, okuluna geldi, arkadaşlarıyla görüştü. Bize bu imkanı sağlayan devletimize, Sayın Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.